Efendim, Tevhid Ocağı'ndan herkese iyi haftalar, selamlar, hürmetler. Allah'ın izni inayetiyle bu ikram edilmiş büyük ilimleri anlatmaya vesile edenlerden Rabbim razı olsun ki geleceğin akaidini konuşmaya devam ediyoruz. Çünkü gelecekte meydana gelmeden bir şey şimdiden önlemini alıyor büyüklerimiz. Bu önlem dairesinde bizler gelecekte insanların geçmişte söylenen bazı cümleleri farklı bir biçimde yeniden söyleyeceklerini de biliyoruz. Sonuçta nefsi emmare söylencesi istediği kadar farklı kelimelerle olsun, özünde yine Rabbül Alemini reddetmenin peşinde. Bizler geçmişte de duyduk aslında bu cümleleri. İmam-ı Gazali de ele alıp şöyle demişti hatta: sen yok zannediyorsun demek onun yok olduğu anlamına gelmez. Sen yok diyorsun diye yok olduğu anlamına gelmez. Bugünün konusu da izah edemediğimiz yoktur cümlesi. İnsanoğlu bir şeyleri izahat noktasında o kadar başarılı olmaya başladı. Her şeyi açıklamada o kadar teknikleşti, o kadar hızlandı ki bir zaman sonra bu mesele şuraya gelebilir. Madem ki izah edemiyoruz, çünkü biz her şeyi izah edebiliyoruz artık. Ne sorsanız cevaplandırabiliyoruz. Yapay zeka milyonlarca veriyi bir arada çakıştırıyor ve size patır patır cevaplar sunabiliyor. Sizi ikna da edebiliyor ve hatta işte delilleri filan sunuyor vesaire. Belki işte o okul ortamları değişiyor, hastane ortamları filan, hukuk, yasalar, her şey buna göre dizayn ediliyor. Ve nihayet insanlar şunu demeye de başlayabilirler: eğer biz izah edemiyorsak o yoktur. İnsanoğluna burada şu cümleyi kurmakla başlayalım isterseniz. İzaha mecbur olmadığımızı izaha gayret, insanın inadının, hastalığının tezahürüdür. Çünkü bizler her şeyi izaha mecbur olduğumuzu zannediyor oluruz. Ama izaha mecbur olmadığımız birçok şey vardır ve bunu izah etmek, onu inatlaşacak bir biçimde mutlak surette onu elde etme çabasıdır. Bu çabanın da arkasında şöyle bir değer var aslında ve yanında duruyor, onu tetikliyor, onu besliyor. İnsanlar gün geçtikçe daha kolay yok demeye başladılar. Yani dikkat ederseniz etrafımızdaki insanların bir şey yok demesi o kadar çabuk gerçekleşmeye başladı ki her ne kadar daha fazla düşünüyoruz, daha fazla olayı irdelemek istiyoruz, işte delilleri istiyoruz, şunu istiyoruz, bunu istiyoruz deseler de bugünün insanının bir şeye çok kolay yok dediğini fark ettiniz mi? Sürekli her şeye yok diyebiliyoruz. Çünkü var ettikleri duygusunun hastalığına gittikçe kapılıyoruz. Yaptıklarımızla beraber var etme duygusunu elimizde, paramızda, cebimizde, zihnimizde odaklandırıyoruz. Gittikçe düşen muhtaciyet algısı, bak hiç kimseye muhtaç değilim algısı bir zaman sonra yok demeyi de kolaylaştırıyor.
İşte bu buna vesile oluyor. Bundan sonra da insanoğlu bilebilir olmanın yüksek mertebelerinde artık ben onu bilebiliyor olmam gerekmez mi cümlesini söylüyor. Hatta bugünlerde bunun kısmi karşılığı şu: siz Allah var diyorsunuz diyor ateistler. E, madem ki vardır, kendisini en azından biraz e, bir yerlerde göstermez mi? Onu biraz bilmek isterim ben. Beş duyu organımın biriyle duymak, hissetmek bir şey olmalı ve o olan şeyle bana biraz bir şey vermeli. Bu insanın merak duygusuyla alakalı değil. Bu insanın bilemediğini reddetme olgusu ve her şeyi bilebilirim kibriyle alakalı bir durumdur. Yani şeytanın Cenab-ı Hakk'a büyüklenmesinin bir e, fiil olgusu inatladır ama başlangıcı bir kibirdir o. Büyüklenmiştir ve inat etmiştir. İkisi zaten birbirine çok yakın, çok böyle birbirine e, destekleyen kötü duygulardır bunlar. Aynı şeyi burada görmek de mümkündür. Dolayısıyla insanın bilemediğini reddiyesi kendisini yüksek görmesindendir. Kendisini ne kadar yüksekte görüyorsa ben mi bilemeyeceğim, onu da bilmez miyiz canım diyerek hareket eder. Gelecekteki ateistlerin bu konuda daha fazla bilgi üretemeyeceklerini de söylemek gerekiyor. Onlar direkt şöyle söyleyecekler: İzah edemiyorsanız yok kardeşim. Bak bu kadar şeyi izah edebildi. Yapay zeka bu kadar gelişti. Artık izah edemeyeceğimiz hiçbir şey kalmadı. O halde bizim bu konuda yaratıcının varlığıymış, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği bir hadisin gerçekliğiymiş. Biz bütün bunları izah edebilirdik. Biz edemiyorsak yoktur kardeşim. Hani zaman zaman dış dünyada satıcıların şöyle e, hoş bir ifadesi oluyor ya, biz yapana kadar en iyisi bu gibi bir, biz yeniden yapana kadar en iyisi bu gibi bir ifadeleri oluyor ya. Bu bir nazire elbette ama günün sonunda dehşet bir kibirli adamın da aşağı yukarı söylediği cümleler böyle oluyor. Halbuki her şeyin daha iyisi olabiliyor hayatta. Daha da güzeli olabiliyor veya daha kötüsü de olabiliyor. Dolayısıyla bu bizi de kötü bir hale düşürebilir. O zaman burada bilmek fiilinin neyle alakalı olduğuna bir bakarsak aslında bilmek varlıkla alakalı bir konu değil. Varlığın özelliğine ilişkin bir konu. Yani ben çoğu zaman şu anda kullandığım bilgisayarın nasıl çalıştığını bilmek zorunda değilim. Onun özelliklerini kullanıyorum ben. Tuşlarına basıyorum, yayına hazırlıyorum. Efendim işte kamera açılıyor, ışığı geliyor, sesi geliyor. Neyle oldu? Özellikleriyle. Yoksa ben bu mikrofonun temel yapım aşamalarını bilmekle mükellef değilim ve ona ihtiyacım da yok. Ben nasıl kullanacağıma bakarım. Ben elime aldığım bir taşı inşaatta nasıl kullanırım ona bakarım. Taşın kimyasını bilmek zorunda değilim.
Ve hatta doktor, yani siz ona hasta olarak gittiğiniz zaman vücudunuzun tamamını bilebilecek bir kapasitesi yoktur. Her zaman hastalığın özelliklerinden yola çıkarak keşfe gider. Yani şunu diyorum kıymetli kardeşlerim, bizler bir şeyi bilirken varlığın kendisini değil, özelliklerini biliriz. Bir varlığın özelliğinden hariç olarak kendisini bilmeye çaba göstermek onun da özelliğiyle alakalıdır. Çünkü örneğin işte ben mikrofonun içindeki parçaları bilmek istiyorum dersen, e ben de sana derim ki içinde kullanılan parçaların madenlerini şundan seçmişler. Madenlerinin neden böyle seçildiğini biliyor musun? Hayır, başka bir özellik. Çünkü varın var özelliğiyle alakalı noktaya gittiğimizde hepsinin en nihayetinde bir atoma bağlandığını göreceğiz. Dolayısıyla bizim aradığımız bilmek aslında o varlığın özelliğiyle alakalı. Madem ki öyle, şu noktaya gelmemiz lazım. Varlığın özelliği nedir? Varlığın özellikleri neylerden oluşur? Varlığın özelliği üç kısımla anlaşılabilir. Yani bunlardan bir tanesi elbette gerçekliğiyle. Yani gerçek beş duyu organıyla bak bunun özelliği serttir. Bunun özelliği sesi alır. Bunun özelliği işte videoyu çeker. Bunun özelliği yazar. Bunun özelliği telefon açar filan. Özellikleri gerçek. İki, iletişimle. Yani illaki orada o varlığın olması gerek olmaz. Birisi bir başka iletişim metodolojisiyle efendim işte bir yere gittim. E, benim gözüme bir alet tuttular. Tuttukları, gözüme tuttukları aletle ben gözlükten kurtuldum diye gelse. Şimdi dün bu adam gözlükle gitmişti. Bugün gözlüksüz geldi. Dün gözlüksüz göremiyordu. Bugün gözlüksüz görebiliyorsa aramızdaki bu iletişimle ne anladım ben? Bu adam hakikaten bir alet kullanmış. Bana o aleti göstermek zorunda değil. Adamın kendisi üzerinde aletin özelliğini görebiliyorum zaten. Bir daha aleti delil olarak istemem. Çünkü delilin kendisi ortada. Alet olmasa da aletin özelliği kullanılmış. Kardeşimiz gözlükten kurtulmuş. Lazer ameliyatı olmuş. E şimdi hadi bakalım bana bu aletin fotoğrafını göster, kendisini göster dememe gerek yok ki. Dün gözlüksüz okuyamıyordu. Bugün gözlüksüz okuyabiliyorsa arada bir şey olmuş. Arkadaşım da bana bunun cihaz olduğunu söyledi, anlattı. Kabul, amenna ve saddekna. Bakın varlığın kendisini görmedik. Özelliğinin etkisini iletişim yoluyla gördük. Üçüncüsü hissiyat. Örneğin birbirimizi sevdiğimizin teknik olarak varlığını ispat edemiyoruz ama hissedebiliyoruz. Dolayısıyla diyoruz ki bu adam beni seviyor ya da bu adam bana kızgın, bu adam benden hoşlanıyor, bu adam benden hoşlanmıyor filan diye böyle gidiyoruz. O zaman bunlar varsa özellik var.
Eğer özellik varsa varlık da var. Madem ki varlık var, varlığın özelliği kendisinden hariç olarak da iletilebilir. Ondan ayrı yaratılmıştır çünkü ve ondan önce de ondan ayrı olarak da varidatı vardır ve ancak varlığa delil olur. Dolayısıyla ben bir şeyin varlığını özelliğiyle anlayabilirim. Özelliklerini yaşayabiliyorsam hissiyatıyla, iletişimle, gerçeklikle bunları görüp yaşayabiliyorsam o zaman bunlar var demektir. Ve hakikat şuraya geliriz. Bu durumda ben yo izah edemediğim şey yok diyemem. İzaha gayret etmekse hakikat hayretin bir cüzüdür. Yani insanın o hayret makamına gidebilmesi, Rabbül Alemin'in yarattıkları arasındaki güzelliklerin keşif mücadelesidir. Dolayısıyla geçmişimizdeki ulemanın vermiş olduğu bu mücadele karşısında bugün herkesi kendine abad etme çabası içerisinde ne yazık ki kaybedebileceğimiz en kıymetli varidat iman hakikatinden çıkmak mümkün olur. Haşa, Allah korusun diyelim ve şimdiden bu hakikati de böyle beyan etmiş olalım ki gelecekte kardeşlerimiz böyle bir problemlerle karşılaştıklarında akidelerinde bir zedelenme olmasın diye bir vesile olsun inşallah. Bir dahaki bölümde tevhidin tahrifatına cevaplarda yine geleceğin akidesini, akidevi problemlerine karşılık cevapları konuşmaya devam ediyor olacağız. İnşallah nasipse. Dua ederiz, dua bekleriz efendim. Allah'a emanet olunuz. Kalınız sağlıcakla.